Ablam kaçarak e, evlendi ama seviyorlar birbirlerini ilk zamanda. Sonradan e, bunun kötü davranışları, psikopat halleri, yani her yıl geçtikçe daha fazla olaylarla karşımıza gelmeye başladı. Şiddet küçük yaştan beri çocukların ikisinde de, daha çok büyük olan Recep de zaten ben fazlasıyla görüyordum. Yani bazen şahit oluyordum, bazen yani morlukları falan görüyordum. Var, devamlı yapıyordu. Sadece çocuklarda değil, ablam üzerinde daha çok bir baskısı vardı. Tahmin ediyorum ki gücünün yettiği insanlara daha fazla zarar veriyor, veriyordu. Bana bile mesela bir sürü tehditler, e, bugüne kadar bir sürü tehdit mesajı attı. Olayın olduğu güne akşamı e, karakol yani şeye geldi, pansumana falan geldi. Kendini bıçakladıktan sonra pansumana gelmişti devlet hastanesine. Ben de oradaydım. İşte beni görünce ben de insan değilsin, senin insanlığın bu mu gibisinden söylemlerde bulundum ona. Görüntülü beni arıyor. Yani ağza alınmayacak kelimeler, seni buradan birazdan birazdan ifademi verip çıkacağım, geldiğimde seni öldüreceğim gibisinden bana da ithamlarda bulundu yani. Yani KODES uygulaması var biliyorsunuz. E, bu uygulama uygulamayı mesela olay saat altı gibi olduysa saat dört buçuk beş civarında o uygulama, uygulamaya bastığında polisler falan buraya gelmişti zaten. Yani tekrardan nasıl kandırıldığını bilmiyorum. Yani aşağı ekip arabasında indiğini biliyorum ama sonradan nasıl kandırılıp yukarı çıktığını bilmiyoruz. Yani orayı zaten ben de bilmiyorum da duyumlarımı anlatıyorum şu anda size. Darp ettikten sonra ablamı millete fotoğraf göndermeye başlamış. Cinayeti işlediği oda farklı. Zaten fotoğraflar var bende, delil olarak duruyorlar. Ee, verdiği süs çok ayrı. Farklı bir odaya götürmüş işledikten sonra. Eşim beni aldatıyor süsü verilmiş. Bu çok önemli. Yani bu caniliktir. Tamam, bu nasıl bir insanlıktır bunu bilemiyorum. Ve sonrasında foto, hatta bu fotoğraflarını da çocuklara çektirmiş.
Kendi çocuklarına, yani kendi çocuğuna annesinin ve kendisinin resmini çektirmiş. Yani artık çocuğu da kurmuş büyük, büyük ihtimalle, korkutmuş. Zaten yıllardır baskı uyguluyor, korkutuyor çocukları. Ablamın bu ilk darp edilişi değil. Daha öncesinde huzur evlerine falan gitti. Yani huzur evine götürüldü. Yani sonradan tekrar yapmayacağım, özür dilerim, çok pişmanım gibisinde bir sürü şeyler oldu. Hani çocuklar falan var diye affedi, affedildi, affettik daha doğrusu. E sonra yine aynı şeyleri tekrar etti defalarca. Yani çocukları var diye biraz sustu, biraz da korktuğundan sustu. Daha çok korktuğundan sustu zaten ama bu en sonki olay zaten çok farklı abi. Bu işin boyutu bu kadar olacağını hani inan ki biz de beklemiyorduk. İçeriden çıkmasın. Bu içeriden çıkarsa inanın bakın, yani anlatmadığım şu an bir sürü daha olay var. Şu an hem heyecanlıyım, hem stresliyim, hem üzüntülüyüm yani. Kafamda kırk tane şey var. Anlatamıyorum bazı şeyleri de. İçeriden bunu çıkartırsanız bak sö- ciddi söylüyorum, önce beni öldürür, sonra benim aileme gidip bulaşır yani. Bak ben bunu adım gibi biliyorum. Ben mesela kendi can gü- güvenliğim şu an çıkarsa eğer tehlikede. Ben bunu da biliyorum. Çünkü bana attığı mesajları daha öncesinde eski yıllardan bahsediyorum. Aynı şekilde olaylar tekrardan üst üste geliyor ama bu en sonki olay zaten çok farklı. Hatta ses kayıtları falan da var. Yani ağza alınmayacak küfürler var.
Mevlam sabırlar ihsan eylesin. Bu kardeşimize rahmet, rahmetiyle, merhametiyle Mevlam muamele eylesin inşallah. Gencecik bir kız kardeşimiz. Çocukluğu bu caminin altında geçti. Ben yirmi senedir buradayım. O çocukluğunu biliyorum. Burada babasının esnaftı. Burada ben tanıyorum. Allah rahmet eylesin. Mevlam sizlerden de razı olsun inşallah. Bu musallada bulunan bu kardeşimize, geride üç tane yetim bırakmış bu kardeşimize, rahmetiyle, merhametiyle Mevlam muamele eylesin. Haklarınızı helal ediyor musunuz? Hepinizi kabul eylesin. Ya Rabbi niyet eyledim musallada bulunan hatun kişi cenaze namazını kılmaya. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selavat-ı şerife. Selavat.
Uzaktan ve yakından burada teşrif eden cemaati Müslüm'de bütün geçmişlerinin ruhlarına hediye ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Asef eyle ya Rabbi. Merhume kardeşimizin annesine, babasına, kardeşlerine, sevdiklerine sabrı cemiller ihsan eyle ya Rabbi. Yapmış olduğumuz duamızı kabul eyle.
Aşağı tarafı indirin abi öyle de. Bir daha kaldır abi.
Hani o belediye arabası nerede?